Zikrediyorlar. Yani Tanah'ın son kitaplarında zikredilen peygamberlerden bu zaten. Ve o peygamberden sonra Ruhul Kudüs, aynen Talmud'daki ifade bu. Ruhul Kudüs, yani biz Cebrail Aleyhisselam diyoruz. Tabi onlar biraz farklı tevil ediyor. Ruhul Kudüs İsrail'den çekildi diyor.
Hmm.
Yani onlar peygamberlik artık İsrail'den çekildi diyor. Yani onlar da bunu kabul ediyor. İsrailoğullarına peygamberlik çekildi. Lakin onlarda iki Mesih beklentisi var. Meşih ben David, yani Mesih bin Davud ve Meşih ben Yosef. Yani Mesih İbni Yusuf mesela. Mesih bin Yusuf. Bu iki Mesih çok enteresan bu arada Yahudilikte. Yani birinin savaşacağı, cenk edeceği, savaşta vefat edeceği diye zikredilirken diğerinin daha böyle tahta oturup da hükümdarlık edeceğini, tüm milletleri hükümdarlık edeceği gibi rivayetler var. Ha, Tevrat'ta açık bir şekilde Mesih ifadesi yok. Yani var, şöyle ki İsrailoğullarının bütün peygamberleri Mesih'ti. Çünkü Mesih meshedilen demek.
Hmm.
Yani İsrailoğullarına bir kral geçince veya bir peygamber geçince göreve meshedilerek o göreve geçiyor. Yani bu şekilde Mesih kavramı var Tevrat'ta. Yani günümüzde anladığımız bir kurtarıcı manasında yok. Ha, atıflar var mı Tevrat'ta böyle Mesih'e? Var. Ama genel olarak Yahudi olmayan bir peygamber beklentisi içinde günümüzde Yahudiler bulunmamakta. Yani onlara göre gelecek olan iki Mesih de, ki hatta onlara göre bir İlya peygamber de gelecek. Yani İlyas Aleyhisselam bir kere daha gelecek. Böyle bir durum da var.
Hmm.
Yani üçü de İsrailoğullarından olması lazım. Onlarda böyle bir beklenti var. Bu Tevrat'a, Talmud'a uygun mu? Bu ayrı mevzu. Çünkü Tevrat mesela Yahudi olmayan peygamberler de zikrediyor. Yunus Aleyhisselam Yahudi değildi. Tevrat onu peygamber olarak zikrediyor. Nuh Aleyhisselam
O da Yahudi.
Yahudi değildi. Yani Yahudilerden de önce ataydı.
Adem Aleyhisselam'a nasıl bakıyorlar?
Onlar Adem Aleyhisselam'ı peygamber olarak kabul etmiyorlar.
Allah Allah.
Yani onlar hatta şöyle bir şey, onlar peygamberleri ikiye bölüyorlar. Patriarhlar, patriarh dönemi İbrahim Aleyhisselam'a kadar devam ediyor. Tabii farklı Yahudi alimleri farklı kategorize etmiş peygamberler ama genel olarak İbrahim Aleyhisselam'a kadar devam ediyor patriarh dönemi. Musa Aleyhisselam'dan öte gelen peygamberler ise normal peygamber kabul ediliyor. Tabii en üstünleri Musa Aleyhisselam kabul ediliyor. Ama Yahudilerde şöyle bir şey var. Yani Talmud'a göre şöyle bir ibare var Talmud'da. Sanhedrin bölümünde olsa gerek, şimdi tam onu bir tetkik etmek lazım bu arada. Orada şöyle bir ifade vardı.
Gelecek günde, orada kastedilen kıyamet gününde. Yahudi olmayanlar demesinler ki bize peygamber göndermedin, bize kral göndermedin, işte bize kurtarıcı, bize bakıcı göndermedin diye ben onlara da peygamberler gönderdim, onlara da krallar seçtim diye bir ifade var. Yani Yahudi olmayanlara da Talmud'a göre, Yahudi inancına göre peygamber gelebiliyor. Yahudi olmayanlar Noahit kanunlar altında olmuş oluyorlar. Yani onlara göre Adem aleyhisselam yaratıldığı zaman Allah Teala 6 kanun verdi. Nuh Aleyhisselam zamanında 7 kanuna çıkardı ve Nuh Aleyhisselam zamanında işte o denizler, sular geri çekildikten sonra onlara göre tüm insanlığa, Yahudiler müstesna olmak üzere İbrahim Aleyhisselam'dan sonra, Yakup Aleyhisselam'dan sonra yeni antlaşma yapıldığı için, Musa Aleyhisselam'la yeni antlaşma yapıldığı için Yahudiler müstesna olmak üzere tüm insanlar Nuh Aleyhisselam'a verilen 7 kanunu korumaya mecburlar.
Tamam. Yani
Onlara göre bu 7 kanunu koruyan onlara göre cennete girecek, kurtulacak. Onların da böyle rivayetleri var. Yani aslında Yahudi olmayan bir peygamber gelmesi onlara göre caiz.
evet, ama yine de kabul etmiyorlar.
Tabi Muhammed Aleyhisselam zamanında görmüşük. Yani şahit olmuşuk. Nasıl davranmışlar peygamberimize. İstisnalar var mı? Var. Abdullah İbni Selam gibi.
Evet.
Radiyallahu anh.
Hadi Allah'a emanet. Peki.